Evet arkadaşlar, herkese merhaba, merhaba ve en kocamandan merhaba. Bugün yine kutu açılış videosuyla beraber sizlerle beraber hep beraber Patroncum kanalında buluşmaya devam ediyoruz. Bugün Monster markasına ait bir kulaklık standını inceliyor olacağız. Yalnız videoya başlamadan önce siz de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı vesaire vesaire unutmazsanız bizler de çok memnun oluruz. Yorum atmayı da, sorular sormayı da es geçmeyin diye öneriyoruz. Evet, bugün Monster markasına ait bir kulaklık standını inceleyeceğiz. Kutu tasarımına gelirsek kutu tasarımı gayet oldukça şık. Bazıları kutu tasarımına önem vermese de kutu tasarımı ürünün kalitesini gösteriyor diyebiliriz. Tabii her ürünün de geçerli olmamak kaydıyla genel olarak baktığınızda gayet güzel. Ürünün detaylarına yer verilmiş, rengiyle, tasarımıyla, kutusuyla beklentiyi karşılıyor diyebiliriz. Evet, kutuyu bir açalım. Ürün ve içerisinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Ürünü de naylona sarmışlar. Ve ürün karşımızda güzel bir kulaklık standı. Beklentiyi karşılıyor diyebiliriz. Hem RGB aydınlatması hem sabit bir renk aydınlatması. İki tane USB bağlantısı. Oldukça kullanışlı. Şöyle bir bakalım. Nedir ne değildir. Size de gösterelim istedik. Altında da yine 4 tane kaydırmaz pedi var. Bunlarla da masaya sabitleyebiliyorsunuz hemen hemen. Koruyuculuk sağlıyor diye düşünüyoruz. Ürün görüldüğü gibi bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı vesaire vesaire unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cici cici kalın ve hoşça kalın.